Türk esir olmaz. Ben Türk'üm. Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm. Yolbaşçısı Büyük Birlik Partimizin çok saygıdeğer Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici teşrif ediyorlar.
Sana emanet yükselsin.
Evet kıymetli Alperen kardeşlerim, sizler var oldukça bizler var olacağız. Bizler var oldukça ülkemiz, vatanımız, devletimiz, dinimiz, ezanımız, bayrağımız var olacak ve hep birlikte yarınlara yürüyeceğiz. Bugün bu harika atmosfere sahip salondan, buradaki hazirunun şahsında Türk dünyasındaki bütün kardeşlerimi de selamlıyorum. Namazınızı kılın, Allah yolundan ayrılmayın, birlik ve dirlik içinde kalın. Unutmayın, kartallar kapışanda kargalara yem olur. Türk gibi yaşayın ve Türklüğünüzü unutmayın diyen Rahman Kulhan'ın ve muhteşem söz üstadı rahmetli Cengiz Aymatovların yolundan giden siz Alperen kardeşlerime selam olsun. Bu yüzyılın siyavuşu olarak anılan Mehmet Emin Resulzade'nin ve Azerbaycan'ın Mehmet Akif'i Bahtiyar Vahapzade'nin çizgisinden sapmayan ve hayatı boyunca Türk dünyasının birleşmesi ve kardeşliği için mücadele eden Ebu'l Feyz Elçi Bey yolunun takipçileri Alperen kardeşlerime selam olsun. Mücadele, azim, çalışkanlık ve bedel ödemekten çekinmeyen bir yürek denilince ve en önemlisi Batı Trakya Türkleri denilince akla gelen Batı Trakya'daki Müslüman Türk'ün varlığı, dirliği ve birliği davasının en büyük simgesi haline gelmiş büyük dava adamı Şehit Doktor Sadık Ahmet'i hiçbir zaman unutmayan ve unutturmayan Alperen kardeşlerime selam olsun.